Merhaba, hoş geldiniz. Ben Ayfer Gök. Kalp çakrası, yani sevgi çakrası ile bugün sizlerle birlikteyiz. Kalp çakramızın rengi tatlı pembe ve yeşildir. Göğüs kafesinin tam ortasında yer alır. Sesi yam, yani Yozgat, Adana, Manisa'dır. Huzurun, aşkın ve sevginin, şefkatin bağışlama ve bağışlanmayı temsil eder. Doğru çalıştığında kendimizi dingin, huzurlu, barışçıl ve sevgi dolu hissederiz. Eğer kalp çakramız açıksa ve dengeli ise derin şefkat ve empati özelliğine sahip olabileceğimizden kişi kendimiz veya çevremiz ile başkaları ile kolayca sevgi alışverişinde bulunup sevgiyi hissederiz. Adından da anlaşıldığı gibi bu çakra başkalarından ve kendimizden sevgi verme ve alma yeteneğini etkiler. Vücutta bulunan diğer alt ve üst çakralar arasında aslında bağlantı sağlayan çakramızdır. Çünkü sevgi çakrası, kendimizi sevmemiz, bütün çakralarımızı sevmemizle alakalıdır. Bu çakra bizim için önemlidir. Fiziki olarak dolaşım ile ilgilidir. Kalp çakrasının kapalı olması durumunda hayata esnek bakabilme yetisi, empati, sevgi, affedicilik duyguları azalır. Bunların yerini merhametsizlik, kıskançlık gibi duygular alır. Hayatındaki insanlara tam olarak açılmakta güçlük çekerler. Keder, öfke, küskünlük, hınç gibi duyguları sık sık yaşıyorsanız kalp çakranızda blokajınız olabilir. Solunum yolları ve akciğerleri temsil eder. Kendimizi koşulsuz sevgiye açıyorum ve affediyorum. Kalbimi kırmış olanları affediyor ve olumsuz anıları sevgiyle uğurluyorum. Kalp çakramdaki blokajı gidermek için her gün sahip olduklarınıza şükredin. Hayvanlarla ve çocuklarla bağ kurun. Sevdiklerinize sarılın. Onlarla fiziksel temas kurun. Olayların negatif değil, iyi taraflarına odaklanmaya çalışın. Yeşil yapraklı sebzelerle beslenmeniz katkı sağlayacaktır. En güzel olumlamalar sevgi, neşe ve iç huzura ifade eden kalp çakramız incinme, keder, kalp kırıklığı, yalnızlık, kopukluk, şefkat eksikliği gibi sebeplerden tıkanabilir. Bir sonraki çakramızda görüşmek üzere. Sizleri kocaman kocaman öpüyorum.